Evet, açıkçası on dokuz Mart'tan sonra e, uzun süredir baskı ortamından e, kaynaklı, e, faşist iktidarın baskılarından kaynaklı öfke dolu bir gençlikle karşı karşıya kaldık ve gençlik bu toplumsal isyana öncülük etti aslında. Üniversitelerinden, kampüslerinden çıkarak akademik boykotlarını e, örgütleyerek ve e, var olan ya şeyi de radikalleştirerek aslında C H P'nin e, buna karşı çıkışını da e, Beyazıt'taki barikatları aşarak burada ortak bir öfke görüyoruz. Özgürlük, şimdiye kadar üniversitelerinin e, sermaye birikimi doğrultusunda dönüştürülmesi, kampüslerine e, şirketlerinin sokulması, e, yurtlarının ellerinden alınması, e, bursların elinden alınması gibi işçileştirilen bir gençlikten bahsediyoruz. Buna karşı bir öfkenin açığa çıktığını gördük ve bizim e, şey yaptığımız aslında ilk başta bu öfkenin örgütlenmesi, biz bunun görevini, sorumluluğunu taşıyoruz. Ee, bunun kendi üniversitelerinde öz örgütlenme mekanizmalarının oluşması, kendi taleplerini yükseltmesi, söz yetki kararın üniversite bileşenleri de olması için öğrencilerin. Ee, aynı zamanda yurt hakkı yoksullaştırmaya karşı, bu işçileştirmeye karşı e, sosyal hak taleplerimiz var bunun karşısında. E, bunun haricinde tabii ki e, üniversitelerimizi özgürleştirmek, demokratikleştirmek gibi ama sadece üniversiteyle e, sınırlı kalan bir şey değil. Biz bu üniversiteden e, taşan öfkenin e, kadınlarda, işçi havzalarında, ekolojistlerin öfkeleriyle birlikte buluşturulması ve tüm bir e, aslında ülke çapında bir halk direnişi, iktidara karşı halkçı bir direnişin örgütlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, bu direniş demokratik, halkçı bir niteliğe, hatta antikapitalist bir niteliğe bürünmeli. Ee, Burada halkın özneleşmesi aynı zamanda hem öğrencilerin hem gençlerin hem kadınların, işçilerin Kürt halkıyla birlikte e, ortak bir mücadele perspektifinde iktidar olması gerekiyor aslında. Var olan iktidarı e, düşürmemiz gerekiyor ama yerine halkçı demokratik bir cumhuriyet, doğrudan bizim taleplerimizin ve bizim belirleyici, bizim iktidarda olduğumuz e, bir yönetimin kurulması gerektiğini düşünüyoruz biz. Genç kadınlar üzerinde işte aile yılı kapsamında ya da erkek şiddetinin sürekli iktidar, iktidar eliyle arttırıldığını görüyoruz. Ee, e, bu gelecek için kadınların bedekle, bedenlerinin, emeklerinin tahakküm altına alınması demek. Yeni işçiler oluşturmak için e, iş gücünden ucuzca faydalanmak, güvensiz şekilde faydalanmak için kadınların özgürleşmesi e, ve haklarını eline alması da bunun karşısında bir dinamik olarak, antikapitalist bir dinamik e, olarak yer alıyor. Biz tüm bu dinamiklerin ortaklaşarak birlikte bir mücadeleyle e, Halkçı demokratik bir cumhuriyette iktidar olması için de mücadele ediyoruz. Gençlik olarak taleplerimizden, mücadele muratlarımızdan biri de bu. Gençlerin barış talebi tabii ki bu sadece şey değil, yani iktidar ilerlerken bunun riskleri de var. Yani var olan mesela hem Kürt halkını hem de sesi çıkan gençleri, kadınları, ekolojistleri susturmak ve kendisine tabi kılmak istiyor. Bunu biz ancak sürecin öznesi olarak, yani doğrudan bu sürecin mücadelesinde ve gençlerin, kadınların, ekolojistlerin, Alevilerin, Kürt halkının birlikte mücadele ederek halkın özneleşmesinin yolunu açacak. Bunun belli bir kısmı da üniversitelerde e, kayyum rektörlerin gönderilmesi, yurtlarımızın niteliklerinin arttırılması, var olan e, müfredat sisteminin bu sermaye düzeni için işte gerici unsurlarla doldurulmuş, iktidarın e, perspektifiyle doldurulmuş eğitim müfredatlarının değiştirilmesi, ama bunun aynı zamanda e, birileri bizim taraf bizim için yapmayacak. Doğrudan biz e, üniversitelerimizdeki yönetimleri e, yönetime dahil olarak Türkiye genelinde e, halkın iktidarıyla birlikte yönetime dahil olarak bunları belirleyen biz olmalıyız. Halkçı bir niteliği ancak bu şekilde kazanabilir. Bu barış sürecinin de buraya doğru evriltilmesi için bir olanak olarak görüyoruz Türkiye'de toplumsal muhalefetin halkın özneleşebileceği, e, halkçı demokratik, antikapitalist bir nitelik kazanabileceği bir sürece doğru yöneltmek için bizim bize mücadele araçları birlikte bir ittifak halinde mücadele araçlarını doğuruyor. Farklı toplumsal dinamiklerin bir araya gelerek sosyalist öznelerin de, öğrencilerin de, kadınların da, yaşam savunucularının da, Kürtlerin, e, Kürt halkının bir araya gelerek e, ortak talepleri etrafında birleşip yol yürüyebileceği, mücadele edebileceği ve kendisini iktidar haline getirebileceği e, bir süreç. O yüzden böyle bir araya gelmek ve bu mücadele yöntemlerini kendi ortak zeminlerinde ortaklaştırmak, bunları tartışmak, tartışma zeminlerini oluşturmak bu yüzden bugün önemli böyle bir konferans çerçevesinde bir araya gelmek. Biz birlikte, tabii ki farklılıklarımız var. Hepimiz bunlar çok meşru programlarımızda vesaire farklı şekillerde bakıyoruz. Ama doğrudan şu an istediğimiz bu giderek kendisini konsolide etmeye çalışan bir faşist iktidar var. Tüm var olan halkçı dinamikleri tasfiye etmeye çalışıyor. Toplumsal muhalefetin, işte hem öğrencilerin, işçilerin hem de Kürt halkının mücadele azimlerini, özneliğini düşürmeye çalışıyor. Yani sürekli halkın üzerinde bir sopa e, sürdürüyor. Biz buna karşı ancak özneleşerek ve birlikte ortak taleplerimiz altında mücadele ederek yapabiliriz.
Gençli, gençlerin Kürt hareketinden ayrı bir durumda da e, barışı Barış konusunda farklı bir şey söylemesi de e, çok olabilir de değil zaten. Bizim gençlik olarak Kürt hareketinin, Kürt halkının e, barış istemesiyle barışa karar vermesinin sonuna kadar arkasındayız. Çünkü e, bir yerde de bunun e, öznesi olanlar bunun kararını verebilirler ve Kürt hareketi barışı doğru buluyorsa biz e, de onu onun yanında olmak durumundayız. Çünkü ya zaten şöyle bir durum da var aynı zamanda. Bunca yıl süren, iki yüz yılı aşkın zamandır süregelen bu durumda Kürt sorununun artık sonunda çözümüne eğer ulaşacaksak, eğer Kürt ve Türk halkları artık ölüm olmayacak diyorsa, silahlar susacak, artık barış konuşacak diyorsa biz tabii ki de bunun yanında olmaktan başka bir şey yapamayız da. Mücadele haritamızda şu anda bize en büyük üç problemin olduğunu görüyoruz. Bir tanesi ülkede çok büyük bir demokrasi savaşı var. Seçimlerin yapılmayacağı, seçim bile yaptırmam yerine gelmiş bir e, faşizme meyleden bir A K P iktidarı var. Diğer bir sorunsa yani ekonomik sorun almış başını gidiyor. İktisadi alanda e, gerçekten asgari ücret, ülkenin yüzde altmışı e, asgari ücretle çalışıyorken açlık sınırının altında bir asgari ücretten bahsediyoruz. Bu durumda bunun değişmesi gerekir. Milli gelire göre, enflasyona göre bir ücret verilmesi gerekiyor. Biz bunda da aslında elli yedi bin beş yüz lira rakamını söylüyoruz. Asgari ücret böyle olmalı diye. Ancak bu olduğunda bir toplumsal refahtan bahsedebiliriz diye. Ee, diğer bir sorun da kesinlikle e, burada da bir barış konusu. Sorun olarak değil, yani Kürt sorununun çözümü aslında e, şu an e, ileri gelen durumlardan biri oluyor. E, burada da e, biz tabii ki de e, barışın yanında Kürt halkının e, sonuna kadar arkasında bunu topluma nasıl anlatabiliriz, nasıl aslında barışı toplumsallaştırabiliriz konusunda e, ne kadar destek verebiliyorsak, ne kadar biz de bu konuda mücadele veriyorsak vereceğiz. Ve Gençlik Hareketi'nin e, artık bir siyasal meydana çıktığı ve siyaset yaptığı günleri geçiriyoruz. Bunca zaman aslında biz gençlere aman bir işlere karışma, sen okuluna bak denirken dünyayı sen mi kurtaracaksın diye konuşulurken biz siyaset meydanına çıktık ve dedik ki evet dünyayı biz kurtaracağız, biz başlatacağız en azından ve biz siyaset yapmaya geldik dedik. Kadın cinayetlerinin durduğu, artık bir toplumsal cinsiyet eşitsizliği yüzünden kimsenin ölmek zorunda ya da intihara sürüklenmediği, sürüklenmediği bir dünyayı var etmek ve artık Türk ve Kürt halklarının kardeşçe yaşayabileceği bir düzlemden bahsedeceksek onun olduğu bir barışı olmasını isteriz biz de. Bu birleşe birleşe kazanacağız sloganı zaten e, bu süreçte de en fazla e, Yankılanan sloganlardan biriydi. Burada da e, aslında ne kadar birlikte olursak, ne kadar fazla ittifak yapabilirsek, e, yan yana durduğumuzda e, faşizme karşı işte anca o zaman omuz omuza oluruz. Farklı fikirlerin yan yana birlikte yürüyebildiği bir birliktelik gerekir. Bu yüzden e, biz ittifakları güçlendirmeliyiz. E, anlaşanlar, birlikte yürümek isteyenler yürümeli ve e, artık bu birleşme konusunu hep sol neden birleşmiyor dediklerinde artık bunu da bir kenara ataraktan e, birlikte yürümek isteyenlerin yürüyerek bu işe başladığı bir yol görünüyor. Bu yerde de e, biz de ittifaklarla daha da güçleneceğiz.